Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün mükemmel sofralar hazırlamanızda size yardımcı olacak Royal Victoria'nın çatal kaşık bıçak takımını inceleyeceğiz. Bu mükemmel ürünümüze hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört aya varan taksit seçenekleriyle rahatlıkla sahip olabilirsiniz. Sofralarınızın şıklığıyla konuşulmak için bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kahvaltı sofralarınıza eşlik edecek çatal kaşık bıçak takımımızın içerisinde altı adet kaşık, altı adet çatal, altı adet bıçak ve altı adet tatlı kaşığı bulunmaktadır. Bir kez alıp uzun yıllar rahatlıkla kullanılabilecek kalitede üretildiği için endişe etmeden kullanabilirsiniz. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört aya varan taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.